Evet. Biliyorsunuz ki ekmek almak için BİM'e gitmiştik ve her şeyi aldık. Orada bir bakın sonra yetersiz bakiye oldu. Eve geldik. Para aldık ve çöpe aldık. Şu anda 3. parttayız. Gerçekten bir ekmek almak bu kadar zor olmamalı. Çöp atacağız. Oh yeah. Çöp yerine telefonu atarsam beni güzel hatırlayın. <laughs> Tamam mı? Aa. Bismillah. Yoldu. Elim, elim, ay, elime bakın. Çok fena zor artık. Çok yoruldum. Cadı süpürgesiyle poz. Diğer partları izlediyseniz şu anda neler yaşadım biliyorsunuzdur. Cebimde 10, 16 1 lira var şu. Şöyle bir ağır. Abla yetersiz bakayım. Oh yeah. Gidiyoruz. Bu çok iş. Bu iş çok uzadı. Bu iş çok uzadı arkadaşlar. Bu iş çok uzadı. Hadi yeter. Yeter. Bilmem kaç kere git gel yaptım. Yeter. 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 Karşıdan karşıya geçeceğim, durduruyorum. Buradan kaçacak. Öyle. Ayarlayacağız şimdi. Sıra var, bekleyin. Arkadaşlar çok zenginim bu arada. 1 lira para üstüm arttı. Bu ne zenginlik nasıl yaşayacağım bilmiyorum. 1 lira parası arttı. O ye. Çöp bir ekmek alma macerası diye bu part 1, part 2, part 3 diye paylaşacağım YouTube'a. Sonunda bitti. Eve gidiyorum, annem şey. Şunu almanı unuttum. <laughs> Ekmek alma macerası 4 25 falan gider uzar. Hadi gelin. Biz bakalım babamıza yemek götürüp geliyor. Bir şey dönüşüyorlar. Oh yeah. Bari FX yapak. Purple Range. Ot yok ki. Bu arada demek ki teyzemi çok seviyorum. O yüzden onun gibi konuşuyorum. Çalmaya falan çalışmıyorum. Çok yoruldum. Tövbe estağfurullah. Hava aydınlık bu arada. Uy, ASMR. Asansör ASMR. Bay bay.